Kanka bir şey diyeceğim. Sizin akrabalar şey yapıyor mu? Smilodon avlıyorlar mı böyle? Mamut falan yiyorlar mı?
Minecraft yapıyoruz evde amına koyayım. Birbirimize fırlatıyoruz. <laughs> Allah Allah.
Ateşi görünce "Ö" diye saldırıyorlar mı? Böyle Mamanda siyans gibi.
Yok, biz tekerleğe sokuyoruz kardeşim.
Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim. Söz verdiğimiz üzere yine bugün burada bu videoyu çekiyoruz. Hepiniz videoya hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün e, Süslü Atakan'ın bütün tüfeğlerini ortaya çıkartacağım sevgili kardeşlerim. Bugün doğum günü kardeşlerim. Onun ağzına sıçtığım bütün anıları anlatacağım. Ee, tamam şimdi Sedat Peker roleplay'ini bir kenara bırakmamız gerekirse. Azıcık sesi kısmam gerekiyor bu arada. Çünkü zaten üzerime bir şeyler zıplayacak. Onanın onu. Tamam, sakinim. Öncelikle bu videoyu Atakan'a armağan ediyorum. Kardeşim doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere. Nice sanırım on dört yıl ila on beş yıl oldu arkadaşlığımız başlayalı. Bu kız buradan koşacak mı? Evet. E aa, bu var. Burada yok oluyor bu. Neyse, e, bu videoyu Atakan'a armağan ediyorum. Bu videoda üstüme zıplayan bütün canavarları Atakan'ın üzerine zıplamış sayıyoruz arkadaşlar. O yüzden doğum gün kutlu olsun Atakan da alır. Aa bakın bu notu hiç görmedim. Beni oraya kilitlediler. Hı. Bir action yapıp aşağı inelim mi? Hazır çok da ilerlememişken. Ne diyorsunuz? Bu arada nasıl yakışıklı olmuş muyum beyler? Falan yani, tamam. Çok da yakışıklı birisi oldum. Söylenemez. Hoş geldin Kiki. Ee, şimdi bir tur aşağı ineceğim. Ha ulan haritaya da hiç bakmadım ki nerede ne nerede değil hiç bilmiyorum yani şimdi ama şu kamerayı da birazcık şöyle alacağım. Heh. Tamam. Sırf yakışıklı olmak için gömlek giydim ama kulaklık çok kaba olduğu için. Şimdi bakın şöyle bir etken var. Bu Logitech'in ananın Logitech'in değil. Ee, Logitech'in cidden en ağır kulaklığı. Şimdi G yedi yüz otuz üç var, belki biliyorsunuzdur. O da çok güzel de kablosuz diye almadım. Ben normalde bugün tek kıpırdamıyorum. Lütfen atlama üstüme. Zaten elim burada yani. Tamam, bu sefer <laughs> yapmayacağım. Ee, Logitech ananın ama bir beni rahat bıraksanız o kadar güzel olacak ki. Şimdi bir konu anlatıyordum, anlatamadım. Kikicim teşekkür ederim. Ee, şimdi mevzu ne biliyor musunuz? Logitech'in en hafif oyuncu kulaklığı olarak piyasaya sürdüğü G yedi yüz otuz üç. Ona da baktım, fena bir kulaklık değil aslında ama bunu tercih ettim çünkü R G B'si arkada da olsa birazcık ananın birazdan Kiki.
Nereye gitti lan? Bıraktım. Ananın kiki. Çok sinir bozucu oldu. Ben direkt rushlıyorum abi aşağıya. Merak et. Oğlum aşağıya inmek istiyorum. Beni lordunuza götürün. Allah kahretsin. Evet. Beni asla rahat bırakmıyor. Keşke bir zorluk seçimi falan olsaydı abi, bu ne ya? Gelen geçen üstüme zıplıyor, ben anlamadım ki. Işıkları kapatıyor bir de yavşak. Bunun tipe bak, çok çirkin ya. Hmm. Bir git. Yine üstüne gitsem atlar mı?
There was a box of three very strange dolls down in the basement.
Evet.
Emily talks to them as if they can hear her. Maybe it's a good sign. It's the first positive thing in a long time. We bought her a puppy.
Evet, dinliyorum.
It was so cute. We thought it would help her. Poor puppy. Emily didn't like it.
Burada da geliyorlarmış bu arada. Ben bunu bilmiyordum. Bodrum kata ilk kez iniyorum bu arada. Gerçekten çok korkunç, gerginç bir yer. <laughs> Ya bir türlü konuşamadım. İki saattir susup susup duruyorum. Çünkü hem bir şeyler dinletmek istiyorum size şu ses kayıtlarından. Hem de farklı bir şekilde farklı şeylerden mütevellit. Bakın mesela bu.
We were scared of our own daughter. She was standing in our bedroom last night staring at us. We're going to start locking her down in the basement.
Yani abla sen de pek şey değilsin be.
A hole fell through Emily's old room into the other side of the basement today. We know Emily had something to do with it, but we don't understand what's going on.
Çok korkuyorum şu an. Aşırı korkuyorum şu an. Oha ya. Aşırı korkuyorum şu an bu arada. Kusura bakmayın, hiç konuşamıyorum ama. Sadece gameplay bıraktım size.
Şimdi inşallah şu kulaklık mevzusunu konuşacağım. Ee, kablosuz ekipman sevmiyorum. Kullanmadım bugüne dek. Ama daha dün değil evvelsi gün bir şey aldım. Ee, kablosuz gamepad. Ee, şunu bir dinlemek istiyorum.
Emily's gone, but the dolls keep appearing around the house. I don't know if this is just me imagining it or if this is really happening. Either way, we have to leave this place.
Böyle bir şey benim kızımın başına gelse kesinlikle. Abi onunla iletişim kurmaya çalışırdım. Yani şey yapmaya çalışırdım. Sormaya nasılsın diye. Ana burası şeyin altı. Okey, Emily buradan üstümüze zıpladı. Ee, bak bir de tam arkamda duruyor ki at, şey olsun diye, tamam mı? Hani göremezsem anında atlamak için tam arkamda spawn oluyor. Benim böyle bir durumda bir kızım olsaydı iletişim kurmaya çalışırdım. Yani ne kadar benim canım acısa da benim kızım yani. Bir an önce bu bodrumdan çıkacağım yoksa ben konuşamayacağım. Çok geriliyorum burada. Diyorum ben. Burası yukarısı herhalde. Manyak önümde spawn oldu. <laughs> Yürüyemiyorum dedim bir an, ne oluyor? Eyvallah. Suratıma kapı kapattığınız için de teşekkür ederim. Şimdi ekipman konusuna geleceğim birazcık. Ee, şöyle daha geçen gün F üç yüz, F yedi yüz on aldım. Bir saniye. Şortu görmediniz. <laughs> Şu. Şunun kablosuzunu aldım. Bu bozulmaya başladığı için kaldırdım. Kenarda bir yerde duruyor. Hatta şimdi de şöyle koyayım. Ee, bir tane daha var, onu kullanıyorum hala aktif olarak. Güzel bir gamepad ama bir tık ömrü çabuk bitiyor gibi geldi. Yani dört yıl mı oldu ben onu kullanmaya başlayalı? Sanırım durmayın. Evet. Şimdi ee, saat bir türlü atlamıyor ve ben bir türlü konuşamadım. Özellikle o bodrum kısmına girişte bir action yaşadık ve hani biraz fazla geldi bu bana. Ben o kadar action'a alışık değilim. Ekipman seçimi önemli. Tamam mı? Mesela ben çok sinirli birisiyim. Özellikle oyun oynarken. Mesela şöyle söyleyeyim. E, P E S gireyim dedim. Şunun spawn olduğu yere bak. E, P E S gireyim dedim. Canım sıkıldı sabah. Karşıma gelen kadro bu. Yani resmini çekmiştim ama print screen aldıysa <laughs> koyarım buraya. Karşıma çıkan kadro bu. Ondan sonra Rocket League gireyim dedim. Maç dört üç, tamam mı? At, atacağım, berabere bitecek. Allah şükür saati de atladık, Allah'ıma bin şükür. Ondan sonra atsam dört dört olacak, uzatmaya gidecek. Olayın saçmalığına bakar mısınız? Ne oldu biliyor musunuz? Golü attım, oyun golü saymadı.
Peki. Ne diyor? Don't run from Chester. Chester'dan kaçma. Aynen kardeşim, suratına bakalım. Evet, bundan bahsediyorum. O odaya bir gidelim mi? Belamı arıyorum çünkü. Ne diyorsunuz? Ay! Chester sandım bir an. Dokunmuyorum. Aa, palyaço şöyle şey aynı anda gelirse ne olacak?
Ever since we moved in, Emily started acting different.
Ha, bunu dinledik zaten.
She really liked her old house, but we had to move.
Allah.
I guess it really stressed her out.
Geliyor mu?
I don't know.
Sanırım gelmiyor, evet. Kurtardık. Vallahi kurtardık. Ya şu dört oda arasında gezineceğim. Chester'ın bir kere koştuğunu göstermek istiyorum ama size. Ya saçma sapan şekilde yine öldüm ama. Bir an gitmeyecek <laughs> sandım. Aha, oradaki kız gitmiş mi ya da ışıklar sönük olduğu için gözükmüyor. Bilmiyorum, ikisinden biri. Gerçi oraya gittiğimde bulamadım. Bu ne? Elma ama bayağı güzele benziyor. Çünkü bak, yeşil elmayı severim, belli ekşi bir elma, anladın mı? Ee, çok geriliyorum ya. Türlü de bir şey konuşamadım. Sabahtan beri boş beleş bir video izliyorsunuz. Şu an sıkıldıysanız size çok hak veriyorum. Ya ben bir kere aşağı indim. Şimdi bir de aşağı insem bu benim üzerime zıpla. Çok korkunç lan. Aynı anda gelirlerse ne bok yiyeceğim? Ya oyun... Değişik bir gülüş aldım. Orayı da koyacağım şu an buraya inş. Dur lan. Palyaço yatıya kalacak ya. Şuradan atlasam ölür müyüm tekrar, çok merak ediyorum bu arada. Aşağı indim, Emily'yi gördüm bir kere yani. Acaba bir daha gitsem şurada bir daha beni karşılar mı? Onu da çok merak ediyorum. Ama bunları çok denemek istemiyorum. Eğer bu saati de geçersem bu kapı kapandığına göre Chester gelir. Evet, Chester, Chester gel gittiği zaman değişik bir gülüşle gidiyor. Ya ikisini aynı... Kapıyı açtım diye şimdi başıma bir şey gelecek.
Tamam, kurtulduk. En azından kurtulduğumuzda bir efekt... Aa! Dibimdeydi.
En azından kurtulduğumuzda bir efekt. Aa! Dibimdeydi. Kurtulduğumuzda bir efekt. Aa!
Işığını mı kapattım? Ya uf, bu oyun ilerleyen saatleri çok geriyor ya. Şu an saat iki miydi? iki ile üç arası. O, aynen iki ile üç arasını oynuyoruz şu an. iki ile üç arası bittikten sonra üç ile dört arası sanırım hepsi geliyor. dört ile beş arası Emily'yi arıyoruz. Öldük. Chester gelmedi. Odayı mı değiştirdim son anda? Ee, iki ile üç arası. üç ile dört arası bütün bebekler geliyor sanırım. Onda geçtikten sonra bir saat Emily'yi arıyoruz. Sonra bütün bebeklerle beraber, bütün bebekler bizim Emily, Emily, Emily'yi bulmamızı önlüyor. Biz de o sırada Emily'yi bulup evden kaçmaya çalışıyoruz. Anladığım kadarıyla oyun bundan ibaret. Yani uf. Ölmüş olabilirim. Bir tık hareket ettim. Ölmemişim. Tamam, çok palyaço geldi. Şimdi Chester gelecek. Bu kadar zor olmamalı. Allah şükür. <laughs> Evet. Ee, bu saate de geldik. Allah'a şükür. Şimdi üç ile dört arası muhtemelen dediğim gibi bütün bebeklerin geleceği saat, ondan sonra dört ile beş arası. Anam çok eğlenceli. Neyse. Evet, o zaman bu videonun da burada sonuna gelelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yorum ve like bırakmayı unutmayın. Sizleri de çok sevdiğimi unutmayın. Bir sonraki Emily Wants to Play videosunu ya yarın ya da bu akşam yayınlarım. Hoşça kalın. Bay bay.